Bize yeni bir finans lazım.
Murat Bey, kaptanımız kokpitte sizi ağırlamak ister.
Öyle mi? Tabii ki.
Ben aslında size çok teşekkür etmek istedim Murat Bey.
Sebep?
Sizi eşimle beraber Fuzul reklamında gördük. Fuzul'e gittik. Eşimin o çok beğendiği evi Fuzul'le aldık. Sadece beş ayda.
Peki ben beş ayda bu uçağı kullanabilir miyim sizce?
O kadar da uçmayalım Murat Bey.
Bize Fuzul lazım.
Murat Bey, şefim mutfağında sizi ağırlamak ister.
Öyle mi?
Murat Bey size ne kadar teşekkür etsem az.
Hayırdır?
Eşimle sizi Fuzul reklamında gördük.
Sonra?
Fuzul'e gittik. Evimizi Fuzul'le aldık. Eşimin arabasını da.
Hayırlı olsun.
Beş ayda evimize geçtik.
Peki ben beş ayda mutfakta nereye gelirim şefim?
<laughs> En az beş yıl pişmeniz gerek Murat Bey.
Bize Fuzul lazım.
Aa, Murat Yıldırım. Murat Bey, müdürüm sizinle çok tanışmak istiyordu da bir dakikanız var mı?
Sadece bir dakikam.
Murat Bey size ne desem az.
Ne demek?
Fuzul reklamını izledim ben. İstediğim arabayı Fuzul'le rahatça aldım.
Kaç ayda?
Beş ayda.
Beş ayda.
Hem de faizsiz kredisiz.
Bankacı olmanıza rağmen.
Aman aramızda kalsın.
Bunun reklamını yapacak halim yok. İstediğiniz eve ya da otoya beş ay sonra sahip olabilmek için Fuzul şubeleri sizi bekliyor.
Bize Fuzul lazım.